Hani ne yaparsak yapalım takdiri aşamayız. Takdiri bir milim dahi aşamayız. Hep sohbetlerimizde söylüyoruz. Hani mutlak kader var, bir de muallak kader var. Muallak kader kişinin çalışmasıyla veya çalışmamasıyla veya sadaka vermekle veya hayırlı bir kul olmakla veya kötü bir kul olmakla muallak kader değişir. Lakin mutlak kader hiçbir şekilde değişmez kardeşler. Allah Celle yazdığı yazgıdır, imtihanıdır. Hepimiz o imtihana tabiiz. Ama bu imtihanın içinde seçtiğimiz seçimlerden biz sorumluyuz. Yani helali mi seçtik, haram mı seçtik? Mesela hayat süresi mutlak kaderdir. Evlendiğimiz kişi mutlak kaderdir kardeşlerim. Değişmez. Rızkımız mutlak kaderdir. Biz onu değiştiremeyiz. Lakin içindeki seçimlerimiz ne yapar? Rızkımızı bereketlendirir, değil mi? Veya bereketsizleştirir, Allah korusun. Neuzubillah. Başımıza bela musibet gelecektir. Tövbe ediyoruzdur, sadaka veriyoruzdur. Allah'a çokça zikrediyoruzdur. Hayırlı bir kul olmuşuzdur. Bela gelip gözümüze bıçak saplanacaktır. Verdiğimiz bir sadaka, yaptığımız bir zikir veya yaptığımız bir tövbe ne yapar? Onun sıyırıp geçmesine sebep olur kardeşler. Ama mutlak kaderse, mutlaka başımıza gelecekse, bizim için bir imtihansa, imtihan sebebi ise bunu kimse değiştiremez kardeşler. Buna da ne yapmak lazım? Teslim olmak lazım.